Bora Batuhan'ı yazarken altına, Batuhan'ın altına yedi rakamını yazmıştı. Uğurlu rakamım dedi. Tabii ki burada farklı iddialar da oldu. Batuhan'ın Survivor yedinci bitirdiği için yedi yazıldığına dair. Evet, bu iddialarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Söyledik Hanzade çok büyük bir yanılgı içerisinde.
Ben sormak istiyorum. Ya ben gerçekten ben yanılgı içerisinde oldum bir kere, ne sen yanılgı içerisindesin diyebiliriz ne de ben bunu kanıtlayamayız.
Göreceğiz şimdi, birazdan çıkarsa ne olacak?
Burada bunu ki bak ben bir dakika ben bunu açıklamak istiyorum.
Furkancığım belgeleri çıkartacak belki.
Hiçbir belge bana bunu kanıtlayamaz. Ben Bora'nın uğurlu rakamının yedi olmadığını iddia etmiyorum. Bora'nın uğurlu rakamı yedi olabilir ama bunu konseyde Batuhan'ı yazarken altına yazıp çok güzel kullanmış olabilir diyorum.
Ben de şunu söylüyorum.
Bir saniye bitirmedim.
Ben de
Eğer orada Batuhan'ın sinirleneceğine emin değildiyse ben de Hanzade değilim diyorum. Hiç izlememiş, hiç duymuyor olması lazım. Zaten bunu görüyoruz arkadaşlar. Bora'nın uğurlu rakamının yedi olduğunu söyledi kendisi. Ben ne dedim? Uğurlu rakamı yedi olabilir. Ama Batuhan'ın isminin altına yedi yazması tesadüf mü? Biz bu kadar toz pembe bir tablo mu izliyoruz?
sen
Yani pembe dizi mi izliyoruz, Survivor mı izliyoruz?
buna inanmak isteyebilirsin Sayın Furkancığım.
Ben buradan soruyorum. Batuhan'ın da Batuhan'ın da fanlarına soruyorum. Bora'nın da fanlarına soralım.
Fanları karıştırmayalım.
Hayır, neden anket yapıyoruz ya?
Dur, hayır hayır.
Anket yapmıyor muyuz?
Sen buna inanmak istiyor olabilirsin ama bizi de inandırmaya çalışma.
Neden inanmak isteyeyim? Benim ne çıkarım var?
Fotoğraf kalsın. Kalsın fotoğraf.
Bence, bence Bora'nın hiçbir alakası yok konuyla.
Ne çıkarım var buna inanmaktan? Bu kadar tesadüf olabilir mi? Bora bunu gerçekten çok iyi niyetli. Hep uğurlu rakamını yazacak mı oraya? Ben bunu soruyorum. Yani artık bana mesaj mı atarsınız?
Batuhan'ın gündemi yedi olabilir. Bence Bora'nın öyle bir gündemi yok. Batuhan'ın hayatıyla ilgili bir gündemi yok.
Yok, toz pembe bakıyorum.
Onu söylüyorum.
O zaman burada şuna da bakmak lazım. Bora önceki Survivor'larda yazarken yediyi yazmışım mesela.
E söylüyorum şimdi, ben söyledim sana. Çıktı mı? Var mı?
Bir soru sorabilir
Geldi mi belge?
İşte hayır, onun, onun görüntülerine bakacağız.
miyim?
Onu,
Bir soru sorabilir miyim
Belge.
onu detaylı bir şekilde
sana?
Benim dediğin,
inceleyeceğiz.
Batuhan mesela
görüntü dediğin bu mu?
Benim görüntü dediğim bu şimdi, adamın yedi dövmesi var.
Al işte çıktı. Ben biliyorum çünkü bir
çıkmadı
Adamın şimdi tam
şey.
hiçbir şey Semih.
Bak
ekran verelim onu.
Bak şu
yedi dövmesi çıktı.
Tam ekran verelim.
an manipüle ediyorsun.
Aa, Cristiano Ronaldo.
Kulağını kulağının
Onun
Manipüle mi ediyoruz?
altında yedi dövmesi var.
Furkancığım manipüle ediyorsunuz diyor.
bir şey söyleyebilir miyim?
Bu dövmeyi ben mi yaptım adamın kulağının arkasına?
Ben bak ama sen cümleyi doğru anlıyorsun ama anlamamazlıktan geliyorsun.
Evet.
Hanzade şu an çok büyük taca çıktı Murat abi.
Ben Bora'nın uğurlu rakamı yedi değildir demiyorum.
Çok büyük taca çıktı.
Bora'nın uğurlu rakamı yedi değildir demiyorum. Bora Batuhan'ın altına uğurlu rakamını yazarken Batuhan'ın ne anlayacağını emindi diyorum ve dinle dinle bitmedi.
Şöyle mi inanalım? Batuhan yedinci olduktan sonra mı Bora gitti dövmeyi yaptırdı?
Batuhan Batuhan'ın tepkisini alabilir miyiz? O görüntüyü alabilir miyiz? Batuhan'ın bir tepkisi oluyor ya, kim yazdı onu diye. O arayı alabilir miyiz?
Sayın Furkancığım, Hanzade'ye bırakırsak Batuhan yedinci olduktan sonra gitti Bora dövme yaptırdı.
Şimdi bir dakika Semih. Furkan ben bir şey söyleyebilir miyim yoksa Semih? Öyle bir şey demiyorum Semih.
Hanzade...
Bak şimdi Bora, Bora'ya bakıyoruz.
<laughs> Yok.
Batuhan sinirleniyor. Bora Batuhan'ın sinirlenmesine şaşırıyor mu? Şimdi ben mesela <laughs> Hanzade yedi yazılsa, aa, niye Hanzade yedi yazsın? No, aa, benim uğurlu sayım bu arada, alakası yok falan dersin. Doğal bir tepki olsun. Bak Bora'ya bakın. Bora Batuhan'ın sinirlenmesini bekliyor. Beklemiyorsa da ben yanlış izliyorum. Siz bambaşka bir şey izliyorsunuz. Pembe dizi, ben Survivor izliyorum. Orada o Bora oraya yedi yazarken Batuhan'ın kızacağına emin. Zaten yüzünden de belli bence.
Bence Hanzade kafasında bir çok güzel kurgu yapmış.
Ben neden yapayım?
Çünkü o, ama bir saniye ben seni dinledim, bir saniye.
Batuhan da mı kurdu? Tamam.
Şimdi Hanzade geçen sene Batuhan'la yarıştığı için Batuhan'ın gündemi, onun gündemi, hepsinin gündemi, ortak gündemleri var. Çok işin içinde. Ama ben Bora'nın yedi ile ilgili Batuhan yediye takıntılıymış, şöyleymiş, böyleymiş, uzaktan yakından alakası olmadığını düşünüyorum.
Ben bu durumda Batuhan'ı haklı buluyorum bu arada.
Adamın zaten yedi dövmesi de çıktı ortaya.
Onu da yanlış yanlış.
Bak söyledim.
Hatırlıyorum çünkü böyle bir şey. yedi dövmesi de çıktı. Adam yedi yazabilir. Yarın öbür gün muhtemelen e, yarıştığı sezonda da kağıdın altına birilerini yazarken yedi yazdığı çıkarsa da hiç şaşırmayın. Batuhan'ın özelinde bir şey yok. Her şeyi her şeyle ilintilendirmeyelim, bağ kurmayalım
Sadece o zaman geri alırım sözümü. Sadece
Bence de bence
Hanzadeciğim.
o zaman geri alırım.
de burada en kritik nokta söyle
Ben burada Batuhan'ı haklı buluyorum. Yani Batuhan'ın yanlış anlamasını haklı buluyorum. Çünkü Batuhan'a yapılmış bir hareket bu. Gerçekten eğer geçen senelerde yedi yazmıyorduysa bundan sonra yazsa bile beni inandıramaz.
Ya Batuhan Cristiano Ronaldo mu?
Eski yıllarda ya, ya Batuhan'ın yediye olan, yani yedinin Batuhan'ı sinirlendireceğine Bora emindi arkadaşlar.
B T yedi mi Furkan?
Aksine yani çıktığı gün bunu soracağım Bora'ya ama doğruyu söyler mi söylemez mi o da artık Allah.
Murat abi benim bildiğim bir yedi, C R yedi. Değil mi?
Of Semih ya, toz pembelikten öldük bu akşam yani.
C
Hep hep altında bir şey arayan
Ya
Şimdi ben Furkan'ı yazarken iki tane sıfır koysam Furkan ne anlayacak?
masamız her şeyin altında ya her şeyin altında bir şey ararken iyi,
İki tane sıfır koyuyorsun.
Ha?
bu kadar bariz
Niye iki tane sıfır koyuyorsun?
<laughs> dur, dur Furkan'ı yazıyorum, iki tane sıfır koydum.
bir hareketi.
Furkan'ın bir şey mi anlaması gerekiyor? Belki benim uğurlu rakamım.
Ya Semih, bundan sonra hiçbir şeyin altında bir şey aramayalım arkadaşlar.
Ama Fur Furkan der ki bu sıfırlardan bana boncuk mu demek
Hiç.
ya kızın, kızın fikri o, senin fikrin o, benim fikrim o, herkesin
istedi? <laughs> Ama
Bence çoğunluğun fikri de benim gibi.
fikri var. Ta,
Batuhan'ın sevenleri de benim
<laughs> bak nasıl,
tacamaca çıktı
gibi
bak
diye bir şey yok işte,
düşünüyordur.
Batuhan'ı sevenleri çoğunluk hemen böyle bırak.
fikrini söyledi.
Çünkü çok bariz Semih. Sen kaçırmış olabilirsin.
Mesela insanlar istediğini düşünebilir.
Ben merak ediyorum.
Ya bir kere orada ben reklamdan önce de söyledim, yine aynı şeyi söyleyeceğim.
Anket açsaydık keşke. Yarın açalım mı bunun anketini?
Benim için benim için e, orada ben kişilere bakar, ona göre karar veririm.
Ama insanları da etkilemeye çalışıyor.
Abi bir şey konuşamıyoruz ki, bunlar ikisi tahin pekmez.
Ama Murat abi sen konuya girmiyorsun. Sen konuyu kestirip attın. Biz burada ciddi bir tartışma içindeyiz.
Söylüyoruz işte bu.
O insanları da etkilemeye çalışıyor.
Ne diyor ya? Kardeşim
Diyor ki insanlar benim gibi düşünüyor. O
olayla ilgili bir şey söylüyorum.
Bence.
Batuhan'ın fanları benim gibi düşünüyor.
Bir dakika dur be abi.
Sayın Hanzadeciğim, ben halkın ta kendisiyim.
Oo.
Bana sorabilirsin.
Ben halkın ta kendisiyim. Lütfen bu konuda bir anket açacağım yarın.
Bir dakika abi, ben olayla ilgili bir şey söylüyorum.
Ben kendim açacağım. Bu akşam açacağım Instagram'da.
Lafını kesme ya. Olayla ilgili bir şey söylüyorum. Bir dakika abicim. Ben reklamdan önce de söyledim. Aynı şey, yine aynı şey söylüyorum. Benim için kişiler önemli. Ben burada baz aldığım kişi Bora'dır. Bora'nın, ben Bora'yı tanıdığım için Bora geri vites yapmaz. Eğer bir şeyi yaptıysa onun arkasında durur. Söyledim der Batuhan'a. Benim tanıdığım Bora. Burada Bora Batuhan'a bir şey yapmışsa eğer yaptım kardeşim der. Yok benim uğurlu sayım yedi de o de bu da demez. Ben Bora'nın burada Batuhan'la ilgili bir şey yapmadığını düşünüyorum. <clears throat> Bora'nın yalan söylemediğini düşünüyorum. Benim şahsi fikrim bu. Ha Hanzade'nin fikri olabilir, senin fikrin olabilir. Kıza da tacamaca çıktı deme, tacamaca da çıkmadı.
Sen de madem Bora'nın sözüne itibar ediyorsun,
Şimdi burada şimdi burada şöyle bir şey var.
He.
Hanzade'nin sözüne niye itibar etmiyorsun?
Kimin?
Şimdi burada şöyle bir şey var.
Sen?
Konuyu toparlamam lazım. Konuyu toparlamam lazım. Ee, Bora'nın uğurlu rakamının yedi olduğunu gördük. Batuhan'ın da yediye karşı bir zaafı olduğunu gördük. Bunlar birbirine denk gelmiş de olabilir. Bora'nın önceki kayıtlarına da ben baktıracağım. Ee, ona göre bir sonuca gideriz diye düşünüyorum. Eğer önceden yazmamışsa başka konuşuruz, yazmışsa başka konuşuruz bence. Ama bu hiçbir şekilde senin daha demin söylediğin ben Furkan yazdığımda altına iki sıfır koymakla aynı şey değil.
Değil tabii ki. Bizim o
Değil.
Asla değil.
şeyimiz var, samimiyetimiz var.
Benim o ismimin altına iki tane sıfır koydurursam ben o kağıdı sana yediririm diyorum.